2023-2024 akademik yılı Üniversitemiz Sağlık Bilimleri Fakültesi mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz.
Sevgili öğrencilerim, mesleğinizi yerine getirirken profesyonel kriterlere ve etik değerlere saygılı olunuz. İnsan ve insan haklarına duyarlı, hasta haklarına duyarlı, birey ve ailenin değerlerine saygılı olunuz. Mesleki alanınızdaki gelişmeleri ve yenilikleri izleyiniz. Bilimsel bilgi ve kanıtları kullanınız. Mesleğinizin geleceğiyle ilgileniniz ve sorumluluk alınız. Lisansüstü eğitim yapmak için istekli olunuz. Sadece akademik alanda değil, aynı zamanda klinik ve toplum sağlığı alanında da lisansüstü eğitimli bireylere gereksinim olduğunu aklınızdan çıkarmayınız.
Sevgili gençler, bugün mezun oluyorsunuz. Gün sizin gününüz. Bizler, hocalarınız, aileleriniz, misafirler hepimiz buraya sizleri alkışlamaya geldik. Bundan sonraki yaşamınızda burada aldığınız bilgi, birikim, tecrübeyle çok iyi mesafelere geleceksiniz. Bugün zaten sizlerin yeni bir yaşama adım atışınızın ilk günü. Bu yolda gönlünüz ferah olsun, yolunuz, bahtınız açık olsun. Sizler bu alanda yürüyecek tüm bilgi ve birikimine sahipsiniz. Sizler artık sağlık ordusunun yeni bir neferisiniz. Sizler şifa dağıtmaya yardımcı olan, şifa dağıtan sağlıkçılar olacaksınız. Yeryüzünde Allah'ın şafi sıfatını uygulayan kişilerden biri olacaksınız. Bu noktada mesleğinizle gurur duymalısınız. Sevgili arkadaşlar, mesleğiniz süresince karşılayacağınız zorluklar, Sıkıntılar olacak. Ama bizler sizlere güveniyoruz. Aldığınız eğitim, etik bilgiler doğrultusunda doğrudan, dürüstlükten ve hak olandan şaşmamak kaydıyla siz tüm zorlukların üzerinden gelecek kapasiteye, yetkiye ve beceriye sahipsiniz. Yolunuz açık, bahtınız açık olsun. Hepinizi gözlerinden öpüyorum. Hayat yolculuğunda sizlere başarılar diliyorum.
Bölümüm gereği insanların sağlığının korunması ve bozulduğunda tedavi ve bakımla iyileştirmeye yönelik elde ettiğim bilgileri en doğru şekilde kullanmak ve insanlara yardımcı olabilmenin manevi hazzını yaşamak, aynı zamanda lisansüstü eğitim ile kendime daha da güçlü kılmak ve mesleğime katkı sağlamak amacıyla çalışmaya devam edeceğim. Hepimiz yaptığımız işte daha iyi olmak ve mesleğimize katkı sağlamak hedefiyle çalışmalıyız. Mesleğimizi hak ettiği yere taşımak için hepimizin etik değerler ve bilim ışığında yol almak için gereken çabayı göstereceğimizi umut ediyorum.
2, 1.